Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. 23-30 Mart haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Bir konu için dua ediyorsunuz. Bu hafta temiz dileklerinizin <laughs> kabul olacağı bir dua gibi görünüyor. Oh ne güzel. Falınız arkadaşlar şu şekilde başlayayım göstermeye sizlere. Şöyle bir falınız var. Şurası ilgimi çekti şu an. Maddi konular bölümü biraz karışık gördüğünüz gibi ama bu hafta aşk, ilişkiler, karar haftasıymış bazı konularda. İlişkilerde de güzel bir hafta. Bir kapı açılıyor bir kere hanenizde. Hane diyelim önce, güzel haberler buradan var. Onlardan bir bahsedeyim biraz. Şimdi bu hafta pazartesi itibariyle bir kere <laughs> ilahi destek, ilahi yardım, dengelerin oturduğu bir <coughs> çok pardon arkadaşlar. Dengelerin oturduğu bir hafta başınız var arkadaşlar. Burada Alaaddin'in sihirli lambası elinizde. Yani bir dilek, bir niyet ve bu niyetle alakalı güzel cevaplar alacağınız bir hafta başı. Pazartesi günü özellikle yardım, destek, ilahi yardım ve destek var. Bir yolunuz açılıyor. Yani bir konuda aslında bir yol buluyorsunuz. Önünüze bir fırsat geliyor. Şimdi bu hane kısmında ya da ilişkiler kısmında düşünmediğiniz bir şeyi düşünmek, görmediğiniz bir taraftan bakmak gibi, yani önünüzde bir aydınlanma var, bir ışıma var. Ve bu aslında sizi bir güzelliğe doğru itecek. Şimdi bu ilişkilerde dediğim gibi görülmeyen bir şeyin görülmesi, konuşulmayan bir şeyin konuşularak halledilmesi gibi de düşünebiliriz. Ya da aile fertleriyle yaşanacak, çözülmesi gereken bir konuda elinize fırsat geçiyor. Salı günü kafanızda şimşekler var ama bunlar güzel şimşekler. Gene bir olay, bir mevzu var. Elinizde sanki tuttuğunuz birisi var. Bir kişiyle alakalı bir konu. Bu tuttuğunuz kişi tabii ki değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir kişi elinizde olduğu için kafanızın üstünde yol planları, görselleri var. Ve aslında burada güzel haberlerle birlikte bu şimşek görselleri aslında karartılı olsaydı sinirlenmişsiniz diyecektim ama güzel görsellerde olduğu için bir anda mesela şöyle yapsak nasıl olur dediğiniz bir konuyu gündeme getirebilir. Ve burada aslında bir kişiye destek vererek bir konuyu noktalayacağınız görselleri var. Ve işin ilginç tarafı böyle uçurumun kenarından düşmeye hazır bir kişiyi uçurumun kenarından alıyorsunuz gibi bir görsel var. Bir kişiye ciddi anlamda bir destek, belki manevi, belki maddi.
Bir destek veriyorsunuz. Bu vermiş olduğunuz destekle birlikte hem sizin hem o kişinin önünde gene çok güzel bir yol, başlangıçlar açılıyor. Ve kapı görselleri de var. Bu hanenizde bir konuda bir bereketi ifade eder aslında ya da ilişkilerde bir güzel bir başlangıcı ifade eder. Özellikle pazartesi, salı balık burçlarının ben mucize demek istiyorum nedense. Güzel mucizeler varmış gibi görseller var arkadaşlar. İlahi destek, ilahi yardım, melek kanatları var. Yani çok güzel görseller var. Hani bunları toparladığım zaman olmaz ya dediğiniz bir şey hayırlı bir şekilde önünüze düşecek. Aslında çok istediğiniz ama konduramadığınız bir konuda istediğiniz yönde bir ilerleme olacak diyebiliriz. Hafta sonu için havada görsellerinde çıkıyorsunuz. Hafta sonu yapılacak planlar, hafta sonu yapılacak konuşmalarda biraz kararsızlık var. Bu kararsızlık aslında biraz yalnız kalma isteğini de yanında getirebilir. Kafanızın üstünde böyle çok da fazla bir şey düşünmek istemiyorum. Yorgunum sanki böyle bir görselde çıkmışsınız. Hani kafamın üstüne yastığı kapatayım, dinleneyim der gibi bir görseliniz de var açıkçası. Temiz gene bu da tabii ki. Yani bu hafta balık burçlarının ilişkilerde çok büyük sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Kolektif bir fal gene sonuç olarak. Ama genel görüş şu. Olmaz dediğiniz bir şey, en çok ilgimi çeken yer çok oldu. Orada çok işaret var. Ya bu da olmaz dediğiniz bir şey olduğu zaman şaşırıyorsunuz ve sevinç gözyaşınız var. Bu sadece sizin değil, sanki hanenizdeki bir kişinin de güzel bir gelişmeyle bak bu da oldu diyerek sevineceğiniz bir konuyu gündeminize getirecek bu hafta diye düşünüyorum. Şimdi maddi konulara geldiğimiz zaman maddi konularda aslında pazartesi, salı iki iş, iki konu, işinizle alakalı iki konu, iki ödeme diye değerlendirebiliriz maddi alan olduğu için ya da eğitim hayatınızla alakalı iki konuya tik atıyorsunuz, görselleri var. Fakat salı gününden itibaren bulunduğunuz yerde sanki eliniz böyle geçmişteki bir konuyu işaret ediyor. Yani bu aslında geçtiğimiz haftalardan belki aylardan bir konu, bir maddi konu ya da işinizle alakalı bir konu gündeminize gelebilir. Kafanızın üstünde iki balık görseli var. Yani bir para mı çıkacak, bir parayı mı almaya çalışıyorsunuz gibi ama kafanız karışık acaba görselleri var. Ve ayaklarınızı sürterek burada aslında çarşambadan perşembeye bir geçişiniz var. Şimdi perşembeye geçtiğiniz zaman önünüzde bir kutu, bilinmeyen bir şey ve üstünde iki tane yılan görüyorum. Aslında sizin olan bir şeye el konmuş demek bu. Yani bu iş yerinde hak ettiğiniz bir konuda iki kişinin baskısı ya da parasal bir konuda Üzerinde duran kişiler, o parayı almamanız adına aslında uğraşan ya da o işi almamanız adına uğraşan kişiler. Fakat bu kişiler ne yapıyorlarsa çok da işe yaramaz. Tam kutunun önünde oraya adım atmış görsellerinde çıkıyorsunuz ve kafanızın üstünde de aslında sizin yılanlar var. Bu da aslında şu demek oluyor. Çevrenizde sizin yaptığınız iş ya da parasal konularda size zarar verebilecek kişilerden daha güçlü olduğunuz bir gün ve hafta diyebilirim. Bu durumu farkındalar. Önünüzde eğilen, yapmak istediğiniz her neyse, çözmek istediğiniz her neyse o önünüze çıkacak kutuyla birlikte özellikle çarşamba günü konunuzu, mevzunuzu çözüyorsunuz görselleri var. Ve işin gene güzel ve ilginç bir tarafı diyeceğim. Çevrenizdeki insanlar sanki böyle kafalar hep aynı yön size doğru bakıyor. Çevrenizdeki insanlar aa bak orada ne var mı diyor. Bak nasıl halletti mi diyor ama şaşkın bakışları içerisinde bireysel anlamda öncesinde zarar görmüş olduğunuz bir konuyu çözeceksiniz arkadaşlar. Çünkü sırtınızda da bir hançer var. Yani aslında burada şu var. Ben buradan darbe yedim. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Bana zarar veremezsiniz. Çünkü artık çıkış yolu belli dediğiniz bir konuyu çözüyorsunuz. Şimdi Perşembeden sonra Cuma günü diyebileceğim alanda da çevreniz kalabalık. Ya ödemeleriniz var ya çevrenizde iş yapacağınız insanlarla çok konuşma geçecek. Topluluk içerisinde bir karışıklığı parça parça çözmeye çalışır görsellerinde çıkıyorsunuz. Eller kollar ahtapot olmuş burada. Bir değil, iki değil, üç, belki birçok konuyu çözmeye çalışacaksınız. Tabii ki bunlardan bazılarının önü kapalı, bazılarına da tik atacaksınız. Yani halledeceksiniz. Görseli de var. Hafta sonu yol planı yapıyor musunuz? Hatta burada 2 haftadır planladığınız bir yol görseli var. Bu yolla alakalı yalnız gene olmaz. Önü kapalı bir yol planı. Evet ya, bu hafta kesin yaparız dediğiniz bir konu arkadaşlar son dakika iptale gidebilir görseli var. Bakalım bakalım buradan neler ekleyeceğiz. Biraz iç dünyanızla alakalı A harfi. Çevrenizden kim? Bir tartışma yaşanmış, bununla alakalı düşünceli görünüyorsunuz bu hafta ya da bu hafta o kişiyle tekrar bir tartışma yaşayabilirsiniz. Çok üstüne düştüğünüz birisi yalnız. Hani gözünüz hep onun üzerinde. Burada aslında şey var. İlişkilerde karşınızdaki kişiye küsebilirsiniz. Sanki burada arkanızda kalmış bu kişi. Düşünüyorsunuz. Hani bir karar vermişsiniz de ne kadar doğru acaba karar? Hani beni çok da mutlu etmedi bu karar der gibi çıkmışsınız burada pazartesi, salı. Yalnız vermiş olduğunuz kararda duyum var.
Burada birisiyle mi konuştunuz, birisi bir söylemde mi bulundu gibi bir görsel var. Bir şeyin kuyruğunu yakalamışsınız ama tam ortaya çıkmamış. O yüzden biraz düşünceli görünüyorsunuz. Bu haftanın konusu da olabilir bu ama bulunduğunuz yer oynak, netlik yok. Hani bir şeyler söyleyeyim ama elimde çok bir şey yok. Söylesem mi, söylemesem mi? Fakat şey var. Arkanızı dönmüşsünüz, gardınızı almışsınız yani. Bu konu kafa karıştırır yalnız arkadaşlar. Hani burada ilişkilerde zıtlaşmaya, ilişkilerde şeyler, esler çiziyorsunuz. Düz bir yolda değilsiniz. Burada ben bir uyarı olarak şunu söyleyebilirim. Çünkü arkanızda o duyum aldığınız kişi de cılız çıkmış. Eğer bu hafta balık burcu olarak ilişkinizde onunla alakalı çevrenizden bir söz, bir laf duyarsanız o kişiye pek inanmayın derim. Durumu farkında değil zaten sevgiliniz ya da partneriniz ama o söyleyen kişi cılız çıktığı için çok doğruluk payı var diyemiyorum açıkçası. Bu konu çünkü eğer açılırsa piyasa karışır gibi bir durumda var. Bir kısmınızı ilgilendirebilir belki ama gene söylemek zorunda hissettim kendimi. Kanmayın olaylara. Başka başka neler var diye bakıyorum. Buradan işten bir şey çıkmaz. U harfindeki bir kişi size eliyle bir iş ya da para getirecek. U harfi var ama. Bunun dışında ailede birisi var. H harfi var. Hakkari'nin H'si ya da Bursa'nın B'si. Yani elinizden bir şey almak istiyor <laughs> ama siz sanki böyle dilinizle onu dövüyorsunuz gibi bir görsel var. Bu aile direkt hanenizdeki bir kişi olarak çıkmış sevgili balık burçları. <laughs> Nasıl bir hafta sorusunun cevabı genelleme yapacak olursam güzel bir hafta, hatta mucizeler var. Olmaz dediğiniz bir şey olacak arkadaşlar. Bu güzel bir şey bence. Evet, iyi ve güzel dediğim her şey tabii ki önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için de tabii ki çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.